Niye böyle bir şey yaptın Yasu? Sen akıllı bir köpeksin. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok eğlenceli ve çok komik bir videoyla karşınızdayım. Bugün evcil hayvan hacklerini deneyeceğiz ve bu videoda bana kimler eşlik edecek? Zaten videolarımdan görmeye alışık olduğunuz Behlül ve Yasu. Aynı zamanda da bize eşlik edecek sürpriz bir konuğum var burada. Tavukçuğumuz. Merhaba tavukçuğum. Tavuk biliyorsunuz Orkun Işıtmak'ın köpeği, Orkun'un yavrusu. Tavukçuğum merhaba. Heyecanlı mısın böyle videoda yer alacağın için?
Evet Meryem, çok heyecanlıyım.
Sen zaten kameralara alışıksındır. Baban ünlü bir YouTuber.
Kameraları çok sevmiyorum.
Ama bak sen memnun kalırsan ben seni bol bol kullanırım. Bol bol sahne ışıklarına alıştırırım. Seni ufak bir yıldız bile yapabilirim tavuk.
Bakalım izlenirse olabilir.
Vay vay vay, sen kapmışsın ama bu işi. Ha. O zaman gel hadi videoya başlayalım. Seni benim çocuklar pek sevmedi. Sen biraz korktun ama kendini kötü hissetme. Ben çok sevdim seni. Evet arkadaşlar, bu hilemizde evinizde bulunan evcil hayvanınıza, kedinize, köpeğinize çok tatlı bir aksesuar yapacağız. Elimde kullanılmayan eski bir gömleğim var burada gördüğünüz gibi. Şimdi bunun ben bu yaka kısmını keseceğim. Evet, yakayı düzgün bir şekilde gömlekten ayırdım. Tavuk! Hazırladım oğlum. Gel bakalım. Hop, düğmesini taktım. <laughs> Bakayım oğlum. Kalk bakalım ayağa. Gözüküyor mu şu anda? Tavuk poz veriyor kameralara. Nasıl gözüküyor? Vallahi güzel oldu, yakışıklı oldu bence. Hadi o zaman ikinci hilemize geçelim. Yasu sana deneyelim mi? <laughs> Sana da deneyelim mi? Bu yakayı Yasu'da da deneyeceğim. Bakın şimdi hayvandan hayvana farkı görün. Yasu dur oğlum. Tek derdin o değil mi? Tek derdi tavuk. Yasu'ya daha çok yakışacağını söylemiştim arkadaşlar. Cuk oturdu gibi şu anda. Ben Yasu'yu daha çok beğendim. Siz aşağı yorum bırakmayı unutmayın. Siz bunu kedinizde mi denersiniz yoksa köpeğinizde mi? Şimdi de bir diğer hilemizle devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi elimde bir sweatshirt var. Bu sweatshirtle ne yapacağım? Eğer kedinizi, köpeğinizi dışarıda yanınızda götürmek istiyorsanız onu bir kanguru gibi cebinizde taşıyabileceksiniz. Kesenizde taşıyabileceksiniz hatta. Şuradaki dikişlerini sökeceğim ilk önce. Daha sonra da buraları dikeceğim ve kedimi veya köpeğimi burada tatlı tatlı taşıyabileceğim. Kesiyorum. Ee, bu arada sağlam dikmem gerekiyor çünkü benim kedilerim <laughs> biraz tombiş. Evet, bitti. Şu an iki tarafı da diktim. Sweatshirt'ü giyiyorum hemen.
Gördüğünüz gibi burada bir kesem var şu anda. Kimle başlayalım arkadaşlar? Gel. Gel tavuk. Gel tavuk. Gel aşkım ya, fazla gittin. Ay canım benim. Şimdi seni keseme koyacağım, tamam mı tavuk? Hoppa. <laughs> Çok güzel oldu. Şöyle biraz daha şuramda dursa sanki daha rahat olurmuş. Sweatshirt biraz fazla oversize olduğu için sanki bir miktar sıkıntı yaşadık ama çok tatlı ya. Aşırı sevdim ben bu gadget'ı. Ben bu hileyi sevdim. Bazı minik değişiklikler yaparak bunu evcil hayvanınıza uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Ergonomikten çıkarması çok kolay. Hop, çıktı hayvan. Tavuk çok tatlısın. Şimdi Behlüş'ü getiriyorum, geldi zaten. Aynı sakinliği görmek istiyorum bak. Milletin evcil hayvanı nasıl sakin, nasıl her şeyi kolay kolay deniyor. Ben çok tombulum anne, buraya sığamıyorum ki diyor. Paket oldu hayvan ya. <laughs> Çıkma oğlum ya, dur. Seninle de bir yürüyüş yapalım. <laughs> Behlül zorluyor şu anda. Behlül dur. Böyle tombiş bir kediniz varsa yarı yolda kalabilirsiniz. Buraya bak oğlum. <laughs> Behlül'le uzun bir yolculuğa çıkılmaz. Anca bakkala gidersiniz bu şekilde. Aşkım gir. <laughs> Götü zor gir. Gir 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 içine. Heh, gir. Gir gir gir. <laughs> Bir şey gibi oldu. Hani böyle kabine girersin ve olmayan bir pantolonu zorlarsın ya. Şu an öyle hissediyorum. Dikişler zorlanıyor, görüyor musunuz? Yasu'yla bakkala dahi gitmeyin. Karşı komşuyu anca bu şekilde. Zaten şu anda arkadaşlar sweat tutmuyor. Ben elimle tutuyorum. Hatta bırakırsam ne olacağını görün. <gasps> Bacaklarım uçuyor. Ay Yasu çok fenasın. Küçük bir kediniz, çok küçük bir köpeğiniz varsa bence deneyebilirsiniz ama beş kilonun üzerinde bir kediniz varsa veya köpeğiniz varsa bence hiç bu işe bulaşmayın derim. Şimdi de arkadaşlar köpekler için eğlenceli bir hile deneyeceğiz. Bu hile hem köpeğinizin karnını doyuracak hem de birazcık kafasını çalıştıracak. Gerekli malzemeleri sayıyorum. Tavuk zaten başından beri çok ilgili. O yüzden onun bu hileye bayılacağını düşünüyorum. Bir adet mukavva arkadaşlar. Bunu dikdörtgen şeklinde kestim. İki tane de kağıt havlu rulosu. Onları da bu şekilde buraya sabitleyeceğim yapıştırıcıyla, birazdan silikonumla. Üç tane şişeyi de kenarlarına delik açarak oklavama tutturdum. Onları bu şekilde buraya sabitleyeceğim. Bu şişelerin içerisine mama koyacağım. Daha sonra buraya yapıştırdığımda köpeğiniz bunu böyle kendi kendine yere düşürebilecek mamasını ve bunu yaparken de hem böyle kafasını çalıştıracak hem de karnını doyuracak. Bunları buraya ilk önce silikon tabancamla sabitleyeceğim. Tavuk şimdiden ilgilenmeye başladı bile ama aşkım dur, silikonlara çok yaklaşma, kuruyunca gelirsin, bekle şimdi. Yasu da oradan kindar kindar bakıyor ya. Oklavamızı da bu düzeneğin üzerine ben bantlayacağım. Burada artık silikon kullanmıyorum. Çift taraflı bantla yapıştıracağım.
Hadi bakalım tavuk. Sen zeki bir köpeksin. Bunu yapacaksın, inanıyorum. Tavuk hadi. Mamalar içinde oğlum. Var mı evinde böyle bir mekanizma? Var mı evinde böyle bir eğlence? Bak sana sonsuz eğlence sunuyorum. Zeki bir köpeksin, yapabilirsin. Yapacaksınız. Tavuk sen bunu yapabilirsin. Şöyle bir vur bakalım ya. Tavuk bak, mama burada. Bak. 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 Tavukçum bak mamalarına bak. Bak bunun içinde. Kokla. Hı, aferin. Şimdi bir pati atsan dökülecekler oğlum. Tavuk aç mı değilsin? Neden böyle yapıyorsun tavuk? Şimdi bak bunu da az ver. Ben sana göstereyim. Hop. Bir tane gelecek. Hoppa. Gördün mü? Aferin. Gel şimdi. Gel şimdi bak bak. Takır takır kırıyor. <laughs> Gel. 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 Bak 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 mama burada bak. Hadi oğlum yapabilirsin. Pati vur oğlum pati. Senin bilge bir köpek olman gerekiyor. Bunu çözmen gerekiyor. Hadi. Hayvanın gözü çok görmüyor tüylerden <laughs> dolayı. O yüzden mi acaba algılayamadı? Bak yavrum bak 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 şimdi bak. Olaya bak. Aa. Neler oluyor ya böyle? Bak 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 şimdi. Bir tanesi düşsün. Aa mama düştü mama bak. Görmüyorsun ki. Yesin bir tanesini de hani böyle belki hani tadı damağımda kaldı derler ya. Ama sen hep her şeyi benden bekliyorsun tavuk. Böyle olmaz. Tavuk. <laughs> Kuyruğunu sallıyor. Tavuk. Sen akıllı bir köpeksin. Hop. Bunu böyle vuracaksın. Sonra içerisinde hmm, nefis mama kokuları geliyor, dökülecek. Hadi tavuk vur bir tane. Kokla bak bayı. Kokla. Hmm. Bak bak içini yalamaya başladı şimdi. Ne yaparsan onu alabilirsin tavukçum. Çok basit. Bir pati uzağında ya. Hadi. Aynen yapacak bence. Aferin, aferin. Hmm, bir türlü çözemedi. Ya baban seni hiç oynatmadı mı evde ya? Senin bunları hemen çözmen gerekiyor. Hadi. <laughs> Tamam, bunu anlaması galiba uzun yıllar sürecek. Bu hayvan bunu çözemedi. Yetmedi hayvanın aklı. Oğlum kafa basmadı mı? <laughs> Yok olmadı. Sıradaki hilemizde arkadaşlar evcil hayvanlarınız için bir minder yapacağız. Peki nasıl yapacağız? Elinizdeki kullanmadığınız eski bir kazağı değerlendireceğiz arkadaşlar. Ben bu kazağı buradan kaldırmak istiyorum şu anda ama tavuk izin vermiyor. Tavukcuğum bir müsaade et. Şu kısımlardan, şu elimle göstermiş olduğum noktadan kollarının altının birleştiği noktaya kadar dikeceğim ve bu iki kısmı ayıracağım şimdi.
İlk kısmı gördüğünüz gibi diktim. Şuradan şu kol altlarını kapattım. Şimdi buradan bunu keseceğim. Şu yaka kısmını da kapatacağım. Şimdi buraları iyice bir elyafla doldurup bu kolların ucunu dikeceğim. Yes, tamamdır bu. Şu an bu kazak otuz lira falan da bayağı ucuza almıştım. Çok uygun fiyata bir yatağımız oldu. Yatağımız hazır. Kim yatmak ister çocuklar? Gel sen. Sen hiçbirini denemedin, gel. Behlülcüm. Hazır mısın? Seversin sen böyle yatağı bak. Ama yani o kadar uzun zamandır uğraşıyorum. Olmaz böyle, gel. Bak. Ben dedim abi bu kedi burada yatar yani.
Nope.
Teşekkür ederim gerçekten. Emeğe, emekçiye çok saygı gösteren hayvanlar. Şimdi tavukta deneyelim. Tavuk nasıl bir tepki verecek? Tavuk, tavuk otur. Kenarından köşesinden en azından oturdu. İçine gir oğlum. Ay, arka ayakları da. Gel. Bu arada arkadaşlar Behlül tavuğun yemeğini yiyor şu anda ve kendi kuru mamasını bu kadar iştahla yemez kendileri. Ay Behlül yemesin ya. Gerçi büyük ihtimalle içerikleri çok benzerdir de bak şu an tavukta şey oldu. Benim mamamı nasıl yer diye <laughs> hayvan gaza geldi.
Help me!
Evde kartlar yeniden dağıtılıyor. <laughs> Ay çok komik. Behlül'den korkuyor, gelemiyor ki. Behlül'den korkusuna gelemiyor ki. Heh, yat bakalım yatağına. Beğendin mi oğlum? Yeah, tavuk beğendi. Tavuk seviyor yatağını. <laughs> Sırtımı yaladı, gördün mü? Oh, çok komik. Teşekkür mü ediyorsun? Çok tatlı. Ay canım benim ya. Sevgisini de gösterdi. Tavuğun bence kalite kontrolünden başarıyla geçtik. Tamam, şimdi Yas'ı da deneyelim. Normalde de çok sakin, çok kendi halinde bir hayvandır biliyorsunuz. Gel bakalım. Oha, ne yaptı? Hayvan gibi çizdi kolumu. Şuraya bakar mısınız? Bayağı derin çizdi kolumu. Ay bayağı kanattı ya. Ne kadar terbiyesizsin Yasu. Niye böyle bir şey yaptın Yasu? Ha? Çıkartıyorum bunu da alıyorum senden. Hadi git. Çocuklarıma vermiş olduğum emeğin karşılığını alamadım gibi hissediyorum ama olsun. Diğer hilemize geçiyoruz. Sıradaki hilemiz için arkadaşlar kedilerimize bir oyuncak yapacağız. Kedilerimize oyuncak yapacağız ama gördüğünüz gibi tavukçuğumuz çok daha fazla ilgileniyor. Normalde biliyorsunuz benim kedilerim öyle çok fazla oyuncaklarla oynayan kediler değil. Özellikle Yasu'yu daha bugüne kadar herhangi bir oyuncağa ilgi duyduğunu görmedim. Gerçekten ölmeden önce Yasu'yu bir kere böyle bir oyuncaklarla oynarken görmek çok isterim. Umarım o oyuncak da bu olur. Çünkü bunu ben yapacağım. Manevi değeri çok daha yüksek. Şimdi bu kutunun kapağının üzerine arkadaşlar üç tane bu şekilde yuvarlaklar çizeceğim ve daha sonra falçatayla bunları keseceğim.
Son daireyi de arkadaşlar çıkarttım. Şimdi Behlüşkomuz da buradayken artık oyuncağımızı ilk olarak onun üzerinde deneyelim. Şşt. Ay. Heh. Hop, aferin oğlum. Yeni bir oyuncağı evet ilk başta böyle bir ilgileniyor gibi yapıyor. Sonra hemen bırakıyor bak. Benim gibi dikkati çok dağınık bu hayvanın. <laughs> Senin niye bu kadar dikkatin dağınıksa <laughs> kendini kaşıtıyor bak. Normalde buna bile o kadar çok böyle yani ilgi gösterir ki Behlül. Oyuncağı tek başına acaba daha mı çok seviyor? <laughs> Bak. Oh. <laughs> Oyna oğlum. Tamam, şimdi bu tekrar bu benim yapmış olduğum oyuncakla oynar mısın?
Nope.
Şimdi ben Yasu'yu alıp geleceğim. Bakalım sinir reis, öfke reis bu oyuncağı beğenecek mi bugün? Hı. Hı. Aa! Bakın oynuyor gibi sanki. Yasu, Yasu. Şşt, Yasu. Aşkım bir ilgi gösterir gibi yaptın. Hadi beni heyecanlandırdın. Behlül gitti. Yasu, Yasu, Yasu. Şşt.
Hello, darkness, my old friend.
Yasu. Hiç yani sıfır ilgi. İlk başta böyle bir ilgi gösterir gibi yaptı ama direkt olarak çark etti. Oğlum ya şunu şöyle haliyle bile oynamıyor bakın. Şununla da oynamıyor. Yasu'yu gene oyun oynarken göremedim maalesef. Ah canlarım benim. Sıradaki hilemizle devam ediyoruz arkadaşlar. Bu hilede bir ev yapacağız. Bu tarz kedi köpek evlerinde bir pet shop'tan almaya kalkarsanız çok pahalıya mal olabiliyor. Bunun için ihtiyacımız olan tek şey bir karton kutu, bir adet de tişört. Şimdi ilk olarak gördüğünüz gibi kutunun bu kenarlarını keserek işe başladım. <laughs> Tavuk arkadan poponu mu yalıyor? Ne yapıyorsun? Çok komiksin. Son kenarını da kestim. Şimdi arkadaşlar çok basit yapacağınız şey, tişörtünüzü alıyorsunuz. Bu yuvarlak kısmı yani yaka kısmı kesmiş olduğunuz bölüme gelecek şekilde kutuya geçireceğiz. Bakayım. Şu kolları da arkadaşlar kenarda böyle çirkin çirkin durmasın diye bu şekilde alıp bakın içine soktum. Aa, kedilere bak, direkt geldiler. Oha! Behlül çok seviyor dedim ve ikisi aynı anda geldi. İçine mi girdi? Yuh! Arkadaşlar hile yüzde yüz çalışıyor bence. Bundan sonra benim konuşmama gerek bile yok. Yaptım. Yapmamın üzerinden iki saniye geçti. İkisi de koşarak benim hayat hilemin önüne geldiler. Bunu direkt deneyin arkadaşlar yani direkt. Hem yapımı çok kolay hem de gördüğünüz gibi kediler bayıldı. Hadi görgüsüzlük yapma. Hadi hadi. Hadi çık bak. Hadi yapma.
Hadi bak birazcık da misafirler girsin. <laughs> Birazcık da misafirler girsin içine. Aferin aferin. Hadi bakalım kim kapacak bu sefer? Hadi arkadaşlar, tavuğun gerçi e, Yasu'dan korktuğu için hiç öyle bir şansı yok. Al işte Yasu kaptı. Tavuk gel, tavuk, tavuk gel. Gel tavuk. Aferin oğlum ya. Çok akıllı. Gel deyince geliyor ya. Bunu mutlaka deneyin. Hem yapımı çok kolay hem de oldukça işlevsel. Sıradaki hilemize geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi kedilerimizin oynayabileceği ilginç bir oyuncak yapacağız. Gerekli malzemeler bitmiş bir Pringles kutusu, pimpon topları ve çime benzeyen bir kaplama malzemesi. Bunun üzerine arkadaşlar dikdörtgen şeklinde bir yarık açacağım. Üzerini de bu kaplama malzemesiyle kaplayacağım. Bunun yapısından dolayı kedilerin çok hoşuna gideceğini düşünüyorum. Daha sonra da kutumun içerisine bu topları atacağım. Bakalım kedilerimiz sevecek mi? O zaman gelin yapmaya başlayalım. Biraz küçük mü oldu bu? Sanki biraz küçük oldu. Kutuyu kestim arkadaşlar. Şimdi kaplamayı üzerine yapıştırıyorum. Daha sonra da kaplamayı aynı yerden keseceğim. Şimdi arkadaşlar içine toplarımı atıyorum. Kaç tane atalım? Dört tane attım. Bu arada bence gerçekten görüntü olarak güzel bir oyuncak oldu. Ev yapımı oldu. Çok fazla bence belli olmuyor. Bakalım ilk tavukta deneyelim. Tavuk. <laughs> Tavuğu korkutan bir oyuncak oldu. Tavuk. Şimdi ben bir kedicikleri çağırayım. Bakalım onlar nasıl bir tepki verecekler benim bu ev yapımı oyuncağıma. Hayır kaçma. Hayır. O kadar uğraştım oyuncağıma bu kadar ilgisiz davranamazsın. Bak bu da bunların aralarında bir tatsızlık çıkacak. Tavuk git bak, bu çocuk senden hoşlanmadı. Tavuk uza. Allah Allah. <laughs> Aa. Dur tavuk git ilerle azıcık ya. Kedime oyuncak yaptım. Oynayacak. Behlül oyuncak oldu tavuğun elinde şu anda. Behlül. Behlül. Gelin çocuklar. Çocuklar. Gel. Ay resmen <laughs> kedilerim pıstı ya köpek görünce. Gelin çocuklar, bakın sizin için yaptım. Yuvarlayayım mı onların yanına? Bakın ne yapacaklar. <laughs> Ben bu hileyi çok işlevsel bulmadım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bende iki kedi var. İkisi de hiç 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 ilgi göstermedi. Eğer gerçekten oynayacak olsalardı bence oynarlardı. Bunu denemeyin diyorum. Bir de bayağı da uğraştık bunu yapmak için. Kaplamalar falan buldum.
Gelin diğer hilemize geçelim. Arkadaşlar sıradaki hilemizde kedilerimiz için, köpeklerimiz için bir taşıma çantası yapacağız. Bunlar da normalde satılıyor ve çok fahiş fiyatlara satılıyor. Şimdi biz bunu kendimiz yapacağız. Elimde gördüğünüz gibi plastik bir yarım küre var. Birazdan çantamın bu kısmını keseceğim ve bunu da buraya yapıştıracağım. Daha sonra da buralara hayvanımızın nefes alabilmesi için minik minik delikler açacağım ve üzerlerine de bunu dikeceğim. Fakat bu hile ne kadar olur Meryem derseniz açıkçası çok inancım yok. Çünkü e, silikon tabancasıyla yapıştıracağım bunu çantaya, evet, ama özellikle böyle beş kilo bir hayvan girdiğinde hala nasıl sağlamlığını koruyabilecek merak ediyorum. Ama biz deniyoruz şu anda. O zaman çalışmalarımıza başlayalım. Çantamın ortasına bir delik açtım. Gördüğünüz gibi. Şimdi de arkadaşlar açmış olduğum ana deliğin yanlarına iki tane küçük delik çizeceğim ki kedimiz, köpeğimiz rahatlıkla nefes alabilsin. Birazcık dikişler sallapati gibi oldu ama idare edin lütfen. Şimdi artık son aşamaya geldik. Bakalım bu buraya yapışacak mı? Altta düzlesin diye koymuş olduğum çerçevenin üzerine yapışmaz umarım. <laughs> Şu an ondan korkmaya başladım. Çerçeve dediğimde yüz milyon abone butonum bu arada.
Yüz milyon.
<laughs> Aa, yüz milyon diyorum, pardon.
Allah söyletti.
yüz bin. İlk gelen bu minik olan. Allah söyletti bu arada. Belki yüz milyonlar göreceğiz yani. Bu gözler bunları mı görecek? Ya da bu video öyle izlenme rakamlarına mı ulaşacak? Yapışmayacağını düşünüyordum. Çok ön yargılıydım ama sağlam gibi. Birazdan içerisine kediciğimizi koyacağız. Bunu böyle önümde taşıyacağım. Bakalım nasıl olacak. Hadi bakalım Behlül. Uyanma vakti. Okula gideceğiz. Kalk. Kalk. Okul vakti geldi. Çok uyudun. <laughs> Ya yıldı kaldı hayvan. Kalk. Kötü bir kabus değil yaşadıkların. O tüylü hayvan hala evimizde. Gel bakalım. Şimdi ben çantayı bir önüme takayım. <laughs> Girsene ya. Salak. Gir gir gir. <laughs> Sıkıştı. Ama bir şey değil mi? Başarılı oldu. Hiç düşünmüyordum başarılı olacağını.
Help me!
Şu an uzay mekiğinin içerisinde gibi gözüküyor ama o bir astronot değil, o bir catstronot.
Help me!
Bu arada gerçekten bu hilenin işe yarayacağını hiç düşünmüyordum. Bu gerildiğinde direkt olarak burası e, yırtılır diye düşünmüştüm ama çalışıyor. Müthiş, aynı zamanda çok tatlı. Ama Behlül birazcık sanki böyle sefil gibi. Aşkım. Şimdi ben bunun ilk iş bir kere nefes alma sistemini şuraları daha da büyüteceğim arkadaşlar. Behlül'cüğüm seni şimdi biraz salalım biz. Gel çık oğlum.
Çık. Kestronat oldun sen de. <laughs> Şimdi tombiş kedimiz Yasu'yu getiriyorum. Ha. <laughs> Gir bakalım. Aferin. Yani o kadar yoruldum ki şu kedi çocuğu buraya koymaya çalışırken ömrümden ömür gitti ya oğlum. Otur otur içine otur. Oldu mu Yasu? Yasu içeride iyice asabi, hiç sakin durmuyor. Daha ağır kedide sorun olur demiştim hatırlıyorsanız. Ama hala gayet sağlam bir şekilde Yasu'yu da taşıyabiliyor. Yasu'yu taşıyabiliyorsa her kediyi taşır arkadaşlar. Aa, astronot bak böyle çok komik oluyor tam bu şekilde durduğu zaman. Hayvanlara orada fenalık geliyor. Bir de malum yaz ayındayız. Ee, eğer böyle bir şey yapmayı düşünüyorsanız mutlaka dediğim gibi bu e, delikleri fazla fazla yapın arkadaşlar. Size öyle bir öneride bulunabilirim. Ama bence bu gayet tatlı çalışıyor diyebilirim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bu sevimli yavrularla birlikte evcil hayvan hilelerini denedik. Ben çok eğlendim videoyu çekerken. Çokça fazla da e, Behlül'cüm kaçıyor. Ben bu videoda çok eğlendim. Siz de mutlaka en favori hileniz hangisiydi? Ben bunu mutlaka deneyeceğim dediğiniz hile hangisiydi? Bana yorum olarak bırakın. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu minik stara da videoma teşrif ettiği için çok çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyoruz. Bye bye. Tavuk. <laughs> Tavuk abone olsunlar mı? Olsunlar. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.